Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Bugün sizlerle All The Mods dokuzda kaldığımız yerdeyiz. Aslında kaldığımız yerde değil. Ben video dışı bir şey yaptım. Aslında video içi yapmak istiyordum da yani sistemi nasıl kuracağımı falan düşünür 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 dururken ee, olmadı. Bu bunları bir büyüttüm. Bunları bunlarla uğraştım. Bunları yaptım. Zaten demiştim size bunları büyüteceğim diye, hızlandıracağım. Ama bunu hızlandırınca burada sistem bloku oldu. Bu palet hızı çok hızlı oldu. Bunlar işleyemedi. Onu hallettim. Palet hızını düşürdüm. Şuraya şöyle sistem kurdum. Böylece ee, yani şeyler hızlı. Şunlar hızlı çalışıyor. Ama bu yeterli hızında çalışıyor. Onun dışında bunu hızlandırdığımız için e, üretim hızı da iyi bir hale geldi. Bu birazcık arttı. Birazcık dediğim bir iki katına çıkmıştı. Her neyse, burada da yemek sistemimiz var. Ekmek sistemimiz. Şu an otomatik ısıtma yok. Otomatik ısıtmayı ileride e, halledeceğim. Çünkü otomatik ısıtma için e, düşünmem gereken bazı şeyler var. Yani mesela nereye ısıtacağız gibi. Her neyse. Şöyle bir karmaşık sistem yaptım. Buna kova koyup bir kova üç tane de buğday koyduğumuzda ekmek oluyor. Ama kovayla su koymamız lazım. Şuradan su geliyor buraya. Sistemde bir tane de kova var. Kovayı alıyor. Dolduruyor. Bunun içine buradan normal kova olarak gidiyor. Fıt alıyor. Buğdaylar da şurada depodan buğday geliyor. Tık sisteme gidiyor ve yemek yapılıyor. Şurayı da biliyorsunuz. Buğday tarlası. Şuradan tık tık diye alıyorduk. Şöyle sağ tık yapayım. Görüyorsunuz. Buradan alıyoruz. Tık. Buradan da şey oluyor. Bunda görev verdi. Hallettim. Görevi yaptım. Bunun için ben bir saat falan uğraştım. Yıktım, tekrar yaptım böyle. Yani gerçekten uğraştırıcıydı. Birkaç kez yıkıp tekrar yapmak zorunda kaldım. Çünkü yani hayal ettiğim gibi olmadı. Bazen işte düşündüğüm gibi çalışmadı falan. Düzeltmek için uğraştım. Hızımızı da güzel oldu ama biz buradaki şafttan güç çekemeyiz arkadaşlar. Strese bindiremeyiz. Buraya ayrı bir şey yapmamız lazım. Bunu da ee, söyleyeyim. Yani buradan güç çekemeyiz. Onu da yap, yap. Ya şimdi şöyle bir şey var. Şimdi Nether'a gidebiliyoruz biz. Ee, gidebiliyoruz mu lan biz Nether'a? Nether portalı yapmıştık. Evet yaptık. Ee, Nether'dan kuarts toplayıp aslında bir Şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Yavaştan şu e, kazma işlemlerini falan yapmak istiyorum Creed'in. Yani yerin altına doğru kazmak istiyorum veya yani oradan çıkan malzemeler falan, oradan çıkan malzemelerle de bir şey yapamayız da. Yani anladınız beni. Yerin altına doğru kazacağız. Böyle hızlı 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 kazacağız. Ama nasıl bir şey yaparım onu düşünüyorum. Yani şundan bir tane daha yapıp direkt buranın şeyini de yapabiliriz. Buradan da direkt böyle. Yani buradan güç çekmeyiz de. Bunun kendi üstünde de olur. Çünkü bunlar tam tam uyuyor diye hatırlıyorum. Yok, bir blok yana geliyormuş. Bir blok boş bırakmak lazım o yüzden. Yani birbirlerini yani buraya yaparız. Aynısından yaparız. Şunun aynısından. Yükseklik yükseklik. Oradan da çekebiliriz. Yani aşağı doğru iner böyle. Tık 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 diye. Hmm. Yani bilmiyorum ya. Aklımda çok da bir şey yok. Çok da bir şey yok yani aklımda. Ama aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Tüf. Bizim tüfümüz vardı hatırlıyorsanız. Artık yavaştan tüfe uğraşabiliriz. Tüf için ne lazımmış? Stone Ascent lazım. Stone Ascent'i halledelim. Taş Ascent çünkü biraz daha basit bir şey. Dört tane bundan, bir tane de bu. Tamam. O zaman e, bunu yapalım. Bunu yapmak daha basit olacak çünkü. E, şimdi ilk baş. Şuradan ascentlerimiz oldu mu olmadı. Ben buradan alıp alıp çünkü tarlaya diktiğim için olmuyor. Şurası da yine su altında kaldı. Her neyse. E, şimdilik o zaman canavar öldüreceğiz. Canavarlardan onu düşüreceğiz. E, bize dört tane lazım. E, onu yapalım. Oradan onu yapalım. Ateş de yapalım. Sonra ateş yapmak daha kolay. Ateş seed'i de yapacağız. Şunlardan düşüyordu inekten minekten. Yani tufu yapalım. Tuf da bize otomatik temel madenleri otomatik yapalım. Değil mi? Tufu işlersek iyi olur. Ya tufu büyük de işleyebiliriz aslında. Ee, bu bizim şu an kullandığımız gibi bir sistem yapmayabiliriz ona. Bilmiyorum ya, aklımda çok bir plan yok. Yani şu an madenleri otomatize etmeye çalışıyorum. Yani birazcık yani daha yani böyle bir çan kazmak yerine öyle bir düşüncem var. Ee, bilmiyorum. Altın altın otomatik gelsin diye uğraşıyorum biraz.
Yani çok da bir şeyim yok. Yani şu an birazcık amaçsız kaldım. Yanımda arkadaşlarım olsaydı amaçsız kalmazdım aslında. <laughs> Ya aslında şeyle geçebiliriz. Getting Started Steam Age, Steam Age'e geçebiliriz GregTech'te. Bunlar çünkü işe yarayan makineler. Burada mesela ısıtıcı falan var. Sıcak suyla ısıtma falan yapabiliriz. Ee, buharla. Bayağı da işimizi görür. Onun dışında e, End Astra moduna çalışabiliriz. End Astra'da arkadaşlar uzay modu. Ayrıca söyleyeyim. Amacımız uzaya gitmek oluyor. Bu Galactic Craft gibi işte. Blue Skies ve bunlar var. Twilight Forest var. Twilight Forest'a girmem ben. Thermal Series, ee, Premium Craft var. Premium Craft. Bu basınçla uğraşıyoruz bu modda. Ee, Alchester var. Bu kimya modu. Bunda da her şeyi yapabiliyorsunuz. İlginç ilginç şeyler var. Ayrıca aslında Basic Storage'la yavaştan storage, yani depoyu da yapabiliriz. Yani çok amaçsız kaldım şu an ya. Çok çok fazla şeyimiz var. E, yönümüz var. Hangisine gitsem diye düşünmedim değil şu an. Ne gitsek? Hmm. Ya aslında bizim bu sistemi yapmamız daha basit olur. Çünkü bu sistem üzerinden başka şeyleri de yapacağız. Şimdi Tuf'tan ne geliyor onlara bakalım. Size göstereyim. Tuf'tan ne geliyor? Tuf ayrıca ne oluyor Blood Magic'te? Aa, Blank State oluyormuş. Tuf'a ihtiyacımız olacak ya her türlü. Tuf'tan gravel üretiliyormuş. Tuf block. Ay ben bunu istemiyorum. He, bir de ayrıca tufu bundan geçirmek zorundayız. Yani büyük yapmak zorundayız. Yoksa tuf çık şey çıkmıyor. Tamam, zinc çıkıyor. Iron ingot şey yani yüzde otuz, yüzde kırk ihtimalle bir şey çıkıyor. yüzde yirmi beş flint çıkıyor. Tamam, biz en iyisi tufu yapalım. Şunu da yapmak lazım. Bundan yapmak lazım. Zaten e, crafter. Onun için crafter'a ihtiyacımız var. E, stone crafter, bakıra bakırda demire geçiyorsun. Her neyse. Şimdi bizden bu aygıta lazım. üç, altı, dokuz, on iki. on iki işte buraya da dokuz lazım. yirmi bir tane bundan lazım. Zaten burada gösteriyormuş lan. yirmi bir tane bundan yapacağız. Ee, ve pahalı mı? Değil. Biraz, biraz yapması zor değil arkadaşlar. Yani burası oduna sağ tıklıyorsunuz. Bu oluyor. Bunu işte bayağı bir tıklayacağız. Bundan zaten bayağı yapmak lazım. Yapmıştım da zaten bundan. Ama elimizde kalmadı. E, filtreli şey yaptığım için elimde kalmadı. Ayrıca burada da drillimiz var. Bu drill de yapabiliriz.
Bu drill de yapabiliriz ileride. Otomatik yirmi beş tane gerekiyor bunun içinde. Aslında bunu da yapabiliriz ya. Brass'tan brass şeyler falan kullanıyor. Bakır kullanıyor. Şu birazcık zor. Bunu beş kez tekrarlıyorsunuz, e, gold plakanın üzerine şu işlemi. Bundan çıkıyor, bunu iki kez falan yapacağız. Ya ileride e, aslında otomatik farmı onunla yapabiliriz ya. Dur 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 dur. Şimdi her türlü şu bizim taş eriticiyi yapmak lazım. Oo, Minecraft'ın mükemmel savaş mekanikleri. Oo. Çok severim. Çok severim vallahi çok. Biraz zombi öldürürüm. O ara e, konuşalım. Bakalım nasıl bir şey yapalım. Büyük ihtimalle onu ya, o aygıttan her türlü yapacağız. O crafter'ı her türlü yapmak zorundayız. Bunu yapacağız. Ondan kaçışımız yok. Bunlardan da bir çıkmadı ya. Toz. Gördüğünüz gibi biraz burasımız var. Hmm. yirmi bir tane. Bayağı fazla yapalım ya. Yapalım yapalım. Ve boton şey de var aslında ya. Botania'da falan da var. Botania'da da bir şeyler yapılabiliyor da. Oo. What? Ama beni nasıl öldürdü lan? Çok hızlı öldüm. Çok garip öldüm ha. Hayatımda gördüğüm en garip ölümlerden biriydi. Oğlum hayalet modda değil miyim ben şu an? Hayalet moddan çıkmışım. Ne ara çıktım? Blok kırdık çünkü. Evet. Blok kırınca hayalet moddan çıkıyorsunuz. He, mantıklı. Son derece mantıklı bir şey. Ne kadar yavaş yürüyormuşum <laughs> normalde ya. Alıştık biz tabi hızlı yürümeye. Yani büyü moduna da girmek istiyorum da etrafımızda onun ağacından yok. Büyü modu da olması lazım. Bir tane benim sevdiğim vardı böyle kitaplı kitaplı bir şey. Biz bunu nasıl alacağız? Eşyalarımızı. Çünkü bu şey modda değiliz şu an.
İkinci zombinin olması çok sıkıntı. Oo, şeyini verdi lan. Hem de full can. Buna büyü basarız lan. İyi olur ha o. İyi bir şey olur o. Bakın daha fazla şundan da çıkar büyük ihtimalle. Bu da büyük zombi. Bu da çok vuruyor ha. Canı da çok. Başka bir şeyden mi vurdu bize? Bu da öldürebilir ha bize. Biz öldürdük ama ondan önce. Bu ne? Letting it. Ne alaka? Sormayacağım. Eve doğru gidelim ya. Çünkü canımız az. Yani bir tane falan çıktı ya. O tohumu da arttırmak lazım ya. Çok yapmamız lazım. Bilmiyorum nasıl bir şey yaparız. Yani şey de yapabiliriz aslında bir. Yok ya. Yok yok. Biz her türlü bu tarla işine girelim. Ya biraz farklı yöntemler. Dediğim gibi. Çok aynı şey diyorum ama farklı yöntemler kullanalım biraz. Mod paketi farklı farklı şeyler, alternatif şeyler ver, izin vermiş. Biz de alternatif kullanalım ya. Hep aynı şeyleri. Bileyim. Undead Kral var orada. Şuradan girelim. Şöyle. Tamam, bunu yapamayacağız, anlaşıldı. Şu deli şeydeki gözlük takılı gözlüğümüzde. Tamam, şimdilik. Şimdi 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 şimdi. Şimdi o zaman biz bu e, şimdi bunu yapmak için gerekli olan e, şunu yapmaya başlayalım. Bu daha basit olacak. Bu çünkü Iron Black falan çok basit şeyler. E, şu da basit. Redstone ve Quartz'tan yapılıyor. E, ama redstone'umuz yeterli mi onu bilmiyorum. Çünkü redstone'umuzun çoğunu alt taraftaki elektrik sistemine kullandık ve onları gördüm az önce. Ve moralim daha da düştü. Oo, burada varmış lan bayağı.
Evet arkadaşlar, e, <laughs> yeterli redstone'umuz yok. E, yeterli redstone'umuz bulunmamaktadır. Şimdi o zaman biz bundan yapalım. Tier üç mü? Oo, çok pahalı biliyor musunuz? Çünkü bundan isteyecek, taryum isteyecek. Aslında bunu, <laughs> bunu mu yapsak ya? Redstone'umuz, redstone'umuz bitiyor. Redstone'umuz bitiyor. <laughs> Ee, yirmi yedi tane var elimizde. Taryum yapamayız da. Aslında uğraşıp yapayım mı bu ya? Şunu al şuraya koy. Yapabiliriz ya. Yapama, yapamayız değil. Oo, burada da var. kırk sekiz. Kesin yapıyoruz. Ama tier üç toprakta çoğalıyorum diyor. O biraz sıkıntı olabilir. Taşları nereye koyduk acaba? Ee, taşlar nerede? Oho, ben arıyorum bir de bunlardan dışarıda. Burada bir ton varmış ya. Bunların tohumlarını falan yapmak lazım ama ya aslında. Ama tohumları pahalıya gidiyor. Taşları nereye koyduk ya? Aşağı mı koydum ben onları? Şurada. Şunlar, şundan alacağız. Şunu yapacağız. Dur. Buradayken şunu yapalım. Şunu şöyle yap. Dur. Böyle değildi. Sadece böyle yapıyoruz. Tamam. Şimdi e, dur. Şundan. Şundan. Tier üç redstone toprak için. Heh, tamam. Aşağı mı koyduk acaba ya? Böyle elmas görünümlü bir şeyler onlar. Hayır, buraya da koymamış. Ya nereye koyduk ya? Allah Allah. Neredeler? Burada değiller. Buradalar. Ha, burada bak, production da var. Bu hangisine denk geliyordu? Infernum'a geliyor. Tamam. Şimdi bunu aldık. Bunu böyle yaptık. Tamam. üç tane yaptık. üç tane, bir tane çıkacak değil mi bunlardan? Doğru. Şöyle tartyum. Tamam. Ee, bundan üç tane de yapmak için ee, şöyle yapalım. Bir, şimdi bir, bir, iki, üç. Bütün hepsini de böylece kullandık.
Tamamdır. Şimdi ee, redstone ve bu. Ama bu da tahmin edeceğiniz gibi öyle hemen tık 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 diye büyümeyecek. Onu da söyleyeyim. Hızlı olmayacak yani. Ama yani şu an verimli kullanmak en verimlisi bu. Bunlardan toprak yapmak lazım. Redstone seed yapılıyor. İlk seedimiz redstone seed olması da ayrı bir ironi oldu benim için. Tamam. Ama redstone seed iyidir yani. Oh. Şuraya dikmem arkadaşlar. Oraya arada su geliyor. Sıkıntı oluyor. Şurada dursun. Bu burada yavaş yavaş büyüsün. Yani, çok yavaş büyüyorlar ama ya. Aslında iplerden de gübre elde edebiliriz biliyor musunuz? Çok fazla var elimizde. Dur, kemik tozumuz var mı hiç? Var. Bir tane var. Şurada da var. Dur. E, hızlıca bir redstone. Onlar büyüyordu. Onlardan sekiz tanesinden on iki tane redstone çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Yani bayağı redstone çıkartıyorlar. Bunlardan ileride ama tarla olarak da yapabiliriz. Aa, bu tier üç olduğu için e, gitti bütün hepsi. Bu burada o kadar yavaş büyüyecek ki bunlar gibi değil. Bu yavaş büyüyecek. Çünkü e, burası onun için iyi yer değil. Şurada da bir demir olacaktı ya. Nerede o ya? Demir seed'imiz de mi gitti lan yoksa? Lan demir seed de gitmiş. Bu da buralarda falandı. Eyvah. Pahalı seed. Pahalı seed gitti. Demir yok. Demir seed gitmiş. Yapacak da bir şey yok. Bunun için toprağın levelini arttırmak lazım. Infernum var elimizde de. Infernum birinci level. Bu levelini arttırmaz bunun. Şöyle basarsak görürsünüz. Şuradan yapalım. Bu zaten Infernum'muş, tamam. Bunu üçe çıkarmak lazım. Çok fazla gerekiyor. Ya madende de hiç bulamadık ya. Hepsini kazdık mı acaba? Gördüğümüzün hepsini kazmış da olabiliriz.
Ben ama bunlardan ee, ne yaparım biliyor musunuz? Video dışı, ya ben şu an mesela sistem, aslında bunu çok yapmak istiyorum. Sistemleri gösterip arkadaşlar video dışı onların büyütmek düşüncesi. Çünkü şöyle bir şey inşa etmemiz kırk dakikamızı falan alıyor. Ya ben mesela şuraya yaparım. Şu yani yer altında maden işlemleri falan video dışı düşünüyorum hep. Ee, onları yaparım mesela buraya, bunları yaptık ya redstone sistemini falan. Onların buraya büyüğünü, tarlasını yaparım. Hatta bunun üstüne de yapabilir miyiz? Yok ya, buna dokunmayalım. Şuraya mesela yaparım bundan, tamam mı? Şunun aynısından olur. Tıpatıp aynısından yaparım. Buraya da redstone'dan, o redstone üreticiden yaparım. Uğraşırım, saatlerce uğraşırım. Saatlerce, ciddi anlamda saatlerce. Çünkü gördüğünüz gibi birazcık pahalı. Aslında pahalı değil. Eğer şey yaparsak, şuraya bir farmer yaparsak aslında bir tane ya creed'imiz var. Aslında şey yapabiliriz biliyor musunuz? Kendimize bir e, ne bileyim yer altına bir spawner getirirsek onu şey yapabiliriz. Yani Infernum kasabiliriz otomatik. Ama ondan önce benim yapmak istediğim bir şey var. Ben büyük bir e, şey yapmak istiyorum ya. Şu araziyi arkadaşlar düzlemek istiyorum. Kamera modu olsaydı kamera modunu kurup, kurup şurayı düzleme anımı <laughs> göstermek isterdim. Çünkü saatlerce sürecek. Çok fazla toprağa ihtiyacımız var ve büyük ihtimalle şu karşıda var ya şurada. Onu imha ederdim. Yani ondan sonra burayı düzlerdim direkt. Altını falan ışıklandıracağız. Düzlerdim. Şuradan toprak kazardım şurayı. Bir elmas kürek kadar giderdi. Burayı düzler. Buraya e, yani şöyle creed'imiz var. Creed'le büyük büyük sistemler yapabiliriz. Ayrıca bir şey soracağım. Skyblock şeyleri var mı? Dust mesela. Dust yok değil mi oyunda? Yani bir zahmet. Normalde olmaz çünkü o. Tamam. Ne bileyim, arıcılığa mesela hiç giren görmedim All The Mods dokuz serilerinde YouTube'da. Mesela biz de arıcılığa girebiliriz bir farklılık olmak için. Bakın yetiyor gücü. Bilmiyorum. Şu sistemin büyüğünü falan yapabiliriz ee, şeyde. Büyük pistonlarla falan yapılıyor. Pistonik bir sistem yapıyorsunuz redstone'da. Ee, pistonlar arkadaşlar e, şeyleri itikleyemiyor. Ee, sandıkları itikleyemiyor. Taşı sandığa vurdurtuyorsunuz. Suyu, su koyuyorsunuz altına da. Vuruyor. Vurunca taşlar kırılıyor. Taşlar kırılınca da tahmin ettiğiniz gibi buna otomatik sistem gidiyor. Öyle bir şey yapıyorsunuz.
Oyunu bug'a sokuyorsunuz, böyle bir bug'ı var. Kapandı mı bilmiyorum. Eskiden vardı da. Ben onu bir test dünyasında denerim. Oluyorsa onu yaparız. O eski bir şey çünkü. Kırılıyor ama taş gitmiyordu bir yere. Çok, çünkü çok hızlı yapıyordunuz. Bu sistem çok güzel oldu ya. Hızımızı da güzel oldu. Hızlı üretiyor. İleride bu sistem çok işimize yarayacak yani. Böyle pasif olarak oyunun başından beri bize demir üretiyor. Onun farklarını da yapmak lazım. Tüp biraz zormuş ama stone istiyor ya. Şundan. Onu da yaparım ben sistem olarak. Hatta ee, şunun büyüğünü yapar. Yerin altına doğru da ilerletirim. Üstte redstone, altta taş. Onun altında da ee, şey Fire Ascent olur. Fire Ascent ile Stone Ascent'i birleştirip tuf yaparız. Tufu da öğütücüden geçiririz. O öğütücü şeyini, sistemini e, videoda yaparız. Onu ya ben e, altyapıyı bununla kurarım. Zaten altyapıyı gördünüz. Alt tarafta şey var. Oradan tık tık yapacağız. E, bayağı büyük bir <laughs> şey istiyor ama onu bir söyleyeyim. Sistem olarak büyük bir şey istiyor. Yani bayağı fazla yapacağız. Şurada da güzel elektrik üretiyoruz ya. Bunu da kullanmak lazım. Şunlar falan. Bunlar aslında bizim redstone'umuzu bayağı götürdü. Yani dediğim gibi hani tohumlara gireceğiz. Bir dahaki bölüm daha iyi hazırlanacağım. Yani bir dahaki bölüm hazırlık olacak. Şu sistemi aslında göster. Gerçekten şu sistemi video içinde yapmak istedim. Aslında video çektim de bir buçuk saat video olunca sildim abi. Bunu da haberiniz olsun. Yani aslında bunun videosu var. Video dışı değil bu. Video ile yaptım da bir buçuk saat olunca e, şey yapamadım. Yani e, kamera modu olsaydı şuraya falan kamera koyar onu hızlandırırdım da. İşte hmm, olmadı. Şansınıza küsün. Bunu ama bir daha yapacağız bu sistemden. Yani bu sistemin daha hızlısını yapacağız. Şu an gerçekten yavaş olarak üretiyor. İleride daha hızlısını, daha iyisini yaparız. Ama gördüğünüz gibi her şey rüzgar gülünden gelen enerjiyle oluyor bu da.
Güzel oldu ya. Güzel. Her şey güzel. Ama dediğim gibi araziyi düzlememiz, büyük büyük fabrikalar yapmamız lazım. İşte bu işler birazcık zor işler. Onlara da bakacağız. Her neyse, aşağı fikirlerinizi yazın, düşüncelerinizi yazın. Ee, önerdiğiniz bir şey varsa onları da yazabilirsiniz. Yani ne bileyim, abi şöyle sistem var onu yapın. Aslında bu birkaç bölüm böyle bir sistemlerle falan uğraşıyoruz. Bir de videoların çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. Ee, izlenmeler düşüyor direkt video uzun olunca. Ya aslında bu dediğim işlemleri yayında falan da halledebiliriz. dört beş saatlik yayın olur da bu aralar e, sağlık problemleri yaşadığım için yayın açamıyorum. Yani şöyle düşünün, ben yeni kalktım. Öyle düşünün yani. Bu videoyu çektiğim saat işte benim bu videoyu editlemem, atmam falan yetiştirmek için aşağı yukarı bir saatim var size. Bir saat falan var. Her neyse ama yetiştirmemde bir sorun yok. Büyük ihtimalle bir şey de yok. yirmi dakika otuz dakikalık video olduğu için. Her neyse. Bir dahaki bölüm e, yapacaklarımızı anladık. Ben o ara işte yapacağım. İşte o sistemi kuracağım. Tarlaları yapacağım. E, onların otomatik craft sistemlerini ise videoda yapacağız. Zaten craftları videoda yapmak istiyoruz. Uğraşımız o yüzden. Crafter'ı yapacağız. Crafter'la otomatik redstone, otomatik e, tuf sisteminde yapacağız. Onları da otomatize edeceğiz arkadaşlar. Yerin altında bir oda falan yap- yapacağız. Onları da otomatize edeceğiz. Yani gelecek iki bölüm planımız hazır durumda. Her neyse. Ee, başka videoda başka bir zaman görüşmek üzere. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi, beğenmeye de bilirsiniz. Şu, ama neden beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Eğer bir şeyim varsa e, düzeltebilirim. Her neyse. Başka videoda ve başka bir zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.